Merhaba arkadaşlar, bu videoda Dill projesinin başlayan ödüllü testnetinde node nasıl kurulur? Bunun adımlarını göstereceğim. Bunun için GitHub'da bir kılavuz hazırladım. Açıklama kısmından GitHub linkine tıkladığınızda böyle bir ekrana geleceksiniz. Başlamadan önce şurada yukarı tarafta fork ve star tuşlarına basarsanız çok iyi olur. Öncelikle bunu sadece rol alanlar kurabiliyor. Çünkü rol aldığınızda faucet kanalı açılıyor. Oradan faucet alıyorsunuz. Şöyle isminize tıkladığınızda şurada Alps Validator rolünün size atanmış olması gerekiyor. Şimdi bu rol atandıktan sonra burada adımları yapıyoruz. Burada şimdi iki tane node çalıştırabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi Light Validator, bir tanesi de Full Validator. Bununla ilgili geçmişte de bir paylaşımım olmuştu. Kanalda aktif olup e, gaz görevlerini yaptığınızda buradan size takım e, bir rol verecekti. O role göre kurumlar yapılacak, kurulumlar yapılacaktı. Şimdi Light Validator mu kuracaksınız, Full Validator mu kuracaksınız? Bunun adımlarını, bunun nasıl olduğunu ilerleyen adımlarda size anlatacağım. Şimdi ilk öncelikle birinci satırdan başlayalım. Şimdi burada e, takımın yayınladığı bir tek kod var. Bununla kurulumu başlatıyoruz. E, kopyaladım onu buradan. Ekranda yapıştırdım. Enter. Bize ilk önce bir e, zaten adım adım gidecek bu. Soruların hepsini nasıl cevaplamamız gerektiğini de burada paylaştım zaten. Şimdi öncelikle burada bir numarayı seçiyoruz. Çünkü yeni bir node kuracağız. bire bastım. Enter'ladım. Şimdi burada işlemi başlattı. Şimdi burada ilk adımın bize bittiğini söylüyor. Bu şekilde ekranda bir yazı gördüğünüzde bir tuşa basıyorsun ve de işlemi bir sonraki adıma, yani step ikiye geçiyor. Şimdi bu adımda yeni kelimeler oluşturacağımızı, yeni kelimeler mi oluşturacağımızı ya da daha önceden node çalıştırdıysanız oradaki kelimeleri kullanacağımızı söylüyor. Ben daha önceden node çalıştırdığım için eski kelimeleri gireceğim. Yani iki numarayı seçeceğim. Sizler ilk defa node çalıştırıyorsanız bir numarayı seçeceksiniz ya da önceden bir node çalıştırdığınız yine de yeni seçmek istiyorsanız yine de seçebilirsiniz. Bunda sorun yok. Ben bir numarayı seçtiğinizde size yeni kelimeler verecek. Bunları kesinlikle yedekliyorsunuz ve de WinSCP ile, bunun WinSCP programının kullanımı da benim kanalımda var. Oradan bakabilirsiniz. V P S'inize bağlanıp root, dill, validator keys klasörünü komple kendi bilgisayarınıza kopyalayın. iki numarayı seçseniz de bunu yine yapın. Kenarda bunlar hazır bir şekilde dursun. Yedekli bir şekilde dursun. iki numarayı seçiyorum ve işlemlere devam ediyorum. Ben kendi işlemlerimi yaptım ve de şifrelerimi, klasörümü hepsini yedekledim. Şimdi bir sonraki adımda ise Discord'dan bir token almanız gerekiyor. Dediğim gibi seçildiğiniz için bunlar size zaten atandı. Faucet işlemini şöyle Discord kanalına geldiğinizde burada Alps kanalı var. Burada şöyle başa request yazıp bir boşluk bırakıp cüzdan adresini yazdıktan sonra size cüzdanınızı yolluyor. Zaten burada orada da belirttiğim gibi üç bin altı yüz yollarsa light, otuz altı bin yollarsa full validatör çalıştırıyorsunuz. Bunun seçiminde buradan ne çalıştıracağınızı anlamış oluyorsunuz zaten. Şuraya gelip bir süre sonra buraya cüzdan adresinizi yazıp Dill'in kendi Explorer'ı, bunu da yine açıklama kısmına bırakacağım. Buraya yazıp cüzdanınıza kaç geldiğini görebilirsiniz. Bundan sonra şimdi, şimdi tuşa basıyorum. Bu adımı da geçtik. Şimdi üç bin altı yüzü seçtim. Bir numara. Benim üç bin altı yüz yollanmış. Bir numara. Şimdi bizden withdraw adres diyor. Burada yine herhangi bir E V M cüzdanınızı verebilirsiniz. Ben Faucet'te kullandığım cüzdanı vereceğim. Cüzdan adresimi girip Enter'a bastım. Şimdi kurulumları arkada yapıyor. Bir sonraki adımda ise e, şimdi benden cüzdanı yine bir daha istedi. Aynı şekilde onaylamamı istiyor. Cüzdanımı tekrar giriyorum. Kontrol ettim. Bir daha Enter'a bastım. Şu an kurulumları gerçekleştiriyor. Burada da yazdığım gibi Step iki complete yazısı geldiğinde herhangi bir tuşa basıp bitmesini bekliyoruz. Daha sonra e, node running yazısıyla birlikte validatörünüzün pubkey'ini verecek. Bunu da bir yere kaydediyoruz. Sonra stake adımlarını göstereceğim. Şimdi burada işlemleri e, bekliyoruz derken zaten işlemler bitti. Şimdi burada herhangi bir tuşa basıp bitiriyorum. Son uyarılarını yaptı ve de burada bize e, node adresimiz vesaire hepsini gösterdi. Bunu yine bir yere kopyalıyoruz. Evet, bir sonraki adıma geçebilmek için node'umuzun sisteme eşitlenmesi lazım. Şimdi öncelikle node'un çalışıp çalışmadığını kontrol ediyorum. Şu ilk iki kodla şunu kopyaladım. Bir klasörün içine girdim ve sonra e, script'i çalıştırdım ve de node'un çalıştığını, bir problem olmadığını bana burada gösterdi. Daha sonradan node'umuzun bloklarının ayrıntılarını görmek için şu curl'le başlayan ilk kodu çalıştırıyoruz. Biraz bekledikten sonra burada bize slot vesaire bütün ayrıntıları gösterir. Daha sonradan node'un eşitlenip eşitlenmediğini ise bu kodla kontrol ediyoruz. Şu şekilde bize çıkardı. Şuralar, şurası true değil false olduğunda sisteme eşitlenmiş demektir. Node'unuzun durumuna göre burası biraz vakit alabilir. Şimdi ben bunun eşitlenmesini bekleyeceğim. Daha sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, node sisteme eşitlendi. Şimdi sonraki adımlara geçiyoruz. Şuraya girdik. Buraya yedeklediğimiz bir validator keys klasörü vardı. Onun içerisindeki şu dosyayı şurada da yazdım. Deposit data, sizde belirli bir numarası vardır. O dosyayı buranın üstüne bırakıyoruz. Çekip buranın üstüne bırakıyorsunuz. Bıraktıktan sonra devam diyoruz. MetaMask cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Ağı eklemekle ilgili uyarı verecek. Onayladık.
Değiştir dedik. Burada biraz bekletebilir. Evet, burada çekim adresini buna ayarlanacağını söylüyor. Biz node'da zaten bunu ayarlamıştık. Buraya onayladık. Devam dedik. Bu ekrana geldik. Burada şuraya tıkladığımızda ya da send deposit dediğimizde bize cüzdandan uyarı geliyor. Bakın üç bin altı yüz taneyi otomatik olarak alıyor. Onayladık. Fazlasını yapmayın. Fazlasını yaptığınızda size otuz altı bin yollandıysa otuz altı bin, üç bin altı yüz ise yani otuz altı binden azsa üç bin altı yüzünü yapıyorsunuz. Tamam. Bu onay da geldi. Burada işlem tamamlandı. Şimdi geri yaptık. Belirli bir süre geçtikten sonra e, bu Dillscan ekranında şuradan e, validatör sayfasına geliyoruz ki aratıyoruz ve de burada kendi validatörümüzle ilgili bilgileri görüyoruz. Burada da göründükten sonra e, yapacak bir şey yok. Ara sıra nodunuzu kontrol edersiniz. Az önceki gösterdiğim kodlarla. Şimdilik işlemler bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.